Sınırlı bir alemde sonsuz bir cennet kazanmak kolay değil. Niyetimizi sağlam tutmalıyız. Allah için yaşamalıyız.
Eyvallah.
Senin meseleyi takip ettiriyorum. İnşallah yakında sen de çıkarsın.
Vallahi reis, bu adamlar çıkarmazlar beni buradan.
Sağlam bir tanık var. Gizli tanık. İnşallah onun verdiği bilgiler seni aklar. Benim koruma amirim Semih Başkomiser senin işte takip ediyor. Tahliyen eli kulağındadır.
Allah razı olsun.
Alperen elimde büyüdü. Babası dava arkadaşımdı. Bir gecede bütün aileyi şehit ettiler.
Allah rahmet eylesin, başı sağ olsun kardeş. Çok zor bir imtihandan geçmişsin.
Allah var, problem yok. İnsanların uğurlarına öldükleri aslında uğurlarına yaşadıklarıdır.
Bırakın, değmez. Elini kirletme.
Elimi kirletmiyorum ki reis. Ayağım yeter ona.
Ayak takımıyla da uğraşma. Belli ki emir kulu. Götürün şunu.
Özellikle havalandırma saatini beklemiş.
Dumrul kardeş, Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Yani eli kulağında diyorsunuz öyle mi?
Ona o tuzağı tezgahlayanların foyası çoktan çıktı ortaya.
Ve Hızır gibi yetişen gizli bir tanık da işi iyice hızlandırdı.
En kısa zamanda çıkacak inşallah.
Alperen kardeş, ben hakkımı mazur gör. Ailenin şehit olduğundan hiç bahsetmedim. Vaktin varsa dinlemek isterim.
Bırak silahı, çocuğun beynini dağıtırım yoksa.
Ne istiyorsunuz bizden? Bırakın evladımı.
Oyun bitti artık.
Allah'ım bu adamı çocuğunun gözü önünde öldürmeden canımı alma.
Yaranı da içtim kardeş. Hakkını helal et. Önemli değil.
Hasret bitiyor arkadaşlar. Deli Dumrul'un tahliyesi yakındır. Hadi gözümüz aydın.
Sahi mi söylüyorsun Naci? Ah, Allah'a şükürler olsun. Ne zaman çıkıyormuş?
Vallahi eli kulağına dedi başkomiserim. Bir tanığın ifadesiyle suçsuz olduğu anlaşılmış.
E hadi hayırlısı. Ey güzel Allah. İlahi adalet.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Tuz ekmek helal edin beyler.
Helal olsun. Hayırdır hoca? Ağzını bıçak açmıyor.
Vallahi üzüldüm be reis.
Hoca be, insan hiç sevdiği tahliye olurken üzülür mü? İyi ki seviyorsun. Bir de hani sevmeseydin bitmiştik ya.
Yani, vallahi bugüne kadar hakkında hiç iyi düşünmedim reis. Ama şu andan itibaren bir numaralı adamım.
Aa, hayırdır hoca, ne iş? Ne kebap yansın ne şiş.
Dumrulum. Tahliye olunca illaki gel yanıma.
Tamam reis, çıkınca ararım seni.
Hakkını helal et.
Helal olsun. Ne hakkımız var ki reis? Asıl sen helal et.
Çiğçihan der ki, hiçbir Türk alnında esaret damgası taşımaya tahammül etmez. Allah'a şükürler olsun ki bizleri bu esaretten kurtardı ve akladı. Dileğim o ki sizler de en kısa zamanda kendinizi temize çıkarır ve kurtulursunuz. Hadi Allah kurtarsın. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Eyvallah. Eyvallah.
Kız ana. Sana bir haber vereceğim ki abi bayılacaksın sevinçten. Dumrul, deli Dumrul tahliye oluyormuş be.
Kız cidden mi diyorsun?
Komşular, komşular, deli Dumrul geliyor, deli Dumrul. Komşular, deli Dumrul geliyor.
Kim gelip durmuş be? Ne? Hanım gelken Bora bir şey demeyeceğim sana. Bu geçen gün Salim Bey ödemelerinden dolayı borda mene yalvarıp durdun ha borda. İnsaniyetliğimden çıkak oldu. Sana iki gün daha müddet verip durum. Sevin sevin.
Ne sevineceğim be, ne sevineceğim. O Salim vicdansızı iliğimizi kemiğimizi kuruttu. Borcu bırak, faiz ödemeye mecalimiz kalmadı. Siz o parayı nah alırsınız. Deget de kemiklerinizi kırmayın.
Sen nasıl konuşturursun ne benimle? He?
Ulan o parayı ödemezsen var ha, seni Erciyes'in tepesini aşağı koyarım bak, ona göre ha.
Ne olacakmış be, ne olacakmış? Al sana! Al!
Ulan vay! Ulan, ulan bitin mi kalmadı öyle senin? Ulan dur!
Deli Dumrul geliyor, Deli Dumrul!
Ulan kim gelip durmuş le? He? <laughs> Sen beni mi unuttun le? He? Gel, gel bakayım bora. Gel lan bakayım bora. Oğlum bak seni İngiliz atlarından Arap atlarının eğitimini alırım bak. Son dört yüz metrede ağzını burnunu kırarım bak seni. Şerefsiz. Beni mi unuttun lan sen? He?
Geçmiş olsun reisim.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun. Zat halinizin emriyle kimseye haber vermedik.
Piyasa nasıl Semih, piyasa?
Vallahi sorma kardeş. Etrafı çirkef sarmış. Milleti ifsad etmek için ne yapmıyorlar ki? Ama tahammül ediyoruz işte.
Kötülüğe tahammül ettikçe azar Semih. Ezeceksin başını bunların, ezeceksin.
Peki bunu başarabilir miyiz sence?
Eğer inanırsak birçok şeyi başarabiliriz. Ama inanmayan hiçbir şey başaramaz. Hiçbir şey.
Haklısın Alperen. Neve lazımcılığa başlamış milletler yıkılmaya mahkumdur. Bu milletin düşünmesi için gerekirse öleceğiz.
Buyurun reisim.
Salim Bey'in işi de zor bundan sonra. Deli Dumrul gelsin de hele bir öyle bir benzetir ki vay haline.
Aman diyeyim, ileri geri konuşma birader. Sonra yetiştirirler Salim Bey'e.
Kesin lan tıraşı. Bir de Dumrul muhabbeti aldı gidiyor. Evvela gelsin bir görelim. Şu bileği bükebiliyor mu? Ondan sonra konuşursunuz.
Zor konuşurlar. Koray abimin bileğini bükecek adam daha görülmedi.
Abi Deli Dumrul diye bir de acayip bir adamdan bahsettiler mahallede. Hapis demiş, gel, gelip durmuş. Herkes bundan bahsettirir.
İyi de bize ne evladım bundan?
Abi bize ne de hindi. Mahallede millet zil takıp oynattır abi. Çok affedersin Salim Bey naht ettiler yani çok pardon yani. Naht ettiler abi. Faizi patronu unutsun ettiler.
Arkadaşlar şimdi haber geldi. Tahliye kararı. Deli Dumrul geliyor.
Uy ne diyorsun? Geçen mi diyorsun ya? Hürmetler Ece Hanım. Ne bak durun lan? He? Oğlum bak kum balığı böyle öküz gibi bak dursun lan. He?
Helal olsun. Ah canım benim, hakkını helal et. Helal olsun.
Toplan toplan toplan. Kes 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 arabalar herkes arabalar. Tamam. Koş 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 koş. Koş. Çabuk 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 çabuk.
Ay hadi biz de karşılamaya gidelim.
Hadi koş o zaman koş. Aa düşükler. Bir kenar mahalle delikanlısı için bu kadar telaş. Saçma. Oo sinir oluyorum ama.
Ha. Kontağı ne zaman kapatacağımızı bilmiyoruz. Akıllıysan gideceğin yere hazırlan. Unutmayın, asıl mahkum nefsinin mahkumudur. Haydi selametle.
Eyvallah, güle güle.
Hop dedik.
Sıradan biri bence. Ne özelliği var?
Halk ve ahali bir adamı böyle sevdiyse var demektir bir özelliği. Hem de önemli ve özel bir özelliği var demektir bu küçük hanım.
Çekilin! Çekil! Çekilin! Sana ne oluyor kızım? Çık arabadan! Çık! Seni bak yollarım be! Sen, sen de çık! Oh be! Oh! Kapıyı kapıyı! Kapat!
Reis çıktı hoca. Artık işin kalmadı burada.
Ben şimdi ne yapacağım?
E, yeni görevini bekleyeceksin. Yarına kalmaz tahliyen gelir.
İyi, ben de tahliye olunca reisin yanına gideyim bari.
Yok, gerek yok. Kurula verdiğin raporları zaten kurul beğenmedi. Hem öyle bir rapor yazmışsın ki sanki reisin has adamı gibisin. Bir sürü fırça yedim. Adam senin gözünü boyamış.
Ya sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Ben ne gördüm onu yazdım. Yani sen şimdi fırça yemeyeceksin diye ben reise iftira mı edeyim? Ha. Ya sen ne diyorsun? Ben ne gördümse onu yazdım. Sen fırça yemeyeceksin diye ben reise iftira mı edeyim?
Neyse bakalım. yirmi dört saate kalmaz senin tahliyen çıkar. Yeni görevini bekleyeceksin.
E, tamam, bekleriz.
Tamam.
Eyvallah arkadaşlar, Allah razı olsun. Ama hop dedik. Gideyim de anamla bir hasret gidereyim daha. Sonradan kahvede görüşürüz. Hadi eyvallah.
Oğlum, Dumrulum, canım benim. Seni oralarda çok üzdüler mi? Çok eziyet çektin mi? Gelmemi de istemedin oralara.
Yok be anacığım, sen canını sıkma diye. Yoksa geldi geçti işte, ne yapalım.
Kes kes.
Geç, geç.
Dağılın. Hadi bakalım dağılın.
Dağılın bakalım. Dumrul daha sonra gelin size.
Hop birader, nereye gittirirsin ya? He?
Ne oldu ki?
Salim Bey'in senedin son günü hatırlatıverem dedim. Bilip durursun Salim Bey'in sağ solu belli olmaz. Gover vallahi.
Asıl borç tutanı çoktan ödedik. Kaç aydır boş yere faiz öde diyor. Azıcık geciktirdik.
Ee, yok öyle ama, yok öyle ama. Bir daha ne alırsınız?
Ule arkadaş, herkes bir nah tutturmuş, bana nah dettiriyor ya. Ule iki gün önce böyle demet durdunuz ha siz. He?
İki gün önce avluya deli Dumrul yoktu ondan arkadaşım. Bak sen kör, bundan sonra daha neler olacak bak.
Ule ben Salim Bey yine kabak gibi oy verecek hele beni. He?
Abi senden dolma olmaz da pek şahane cacık olur. Iyar.
Çok mu komik? He? He? Çok hoşuma gitti. Tavuk gibi lan.
Aha çalıyor. Aha çalıyor. Aha çalıyor, Dumrul geliyor.
Ee, hadi ulan, ben nasıl edelim lan hadi.
Abi işini başını bitecek. Böyle sıkma sen de. Hadi gel. Çizil.
Evet. Düzgün durun bakayım. Hazır ol. Rahat.
Ya niye başlayacak? Dalga mı geçirsin bizden ya?
Vallahi ya ben de öyle anladım. Askere bu kadar şey yapmıyorduk.
Hop dedik. Ne oluyor da askeri kışla mı burası?
Hoş geldin Dumrul abi.
Durmuş bizim yeni elemanlardan.
Evet.
Dursun'u da Zalım Baba'nın kahvesinden hatırlarsın. Toprağın.
Ne yapıyorsun toprağım?
Ne yapayım toprağım ya işte. Yuvarlanıp gidiyoruz. Başla.
Niye başlayacağım ulan? Önce sen başlayacaksın, öyle anlaşmadık mı? Hadi da.
Arkadaşlar ne oluyor?
Ee, şimdi şöyle oluyor. Biz aramızda kendi aramızda bir şey getirdik de bir şey yaptık. Böyle hani günün anlam ve önemini belirten falan diye. Ee, ona.
e, Onu ölçtük, biçtik, tarttık. Yani biraz anlamsız oldu diye düzelttik. Oynayacağım şimdi. Hadi bakalım, hadi uşağım.
Ee, <clears throat> Çay elinden o yanı keli dumrul dumrul keliyi dumrul dumrul keliyi dumrul. Yamuk işlerin varsa dumrulumdan uzak dur, dumrulumdan uzak dur, dumrulumdan uzak. Devam et, bekleme yapma.
Tabancamın sapını cülle donatacağım, cülle donatacağım. Deli Dumrulu o ya, o bir şey yap. Hop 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 hop.
Dumrul.
Deli
Hoş geldin.
Hoş bulduk ablacığım. Çok mu aradın bunları?
Hadi içeri geçin hadi.